Solda benimki. Aha burada balık abi. Her an alabilirim.
Çok özür ya.
Yok sıkıntı yok abi, sen at. Hiçbir sıkıntı yok.
Vallahi.
Aldım ben. Aldım ben.
Tamam.
Aldım abi.
Dur dur dur. Geç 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 geç.
Aldım abi. Aldım Ahmet.
Kamera mı?
Açık kamera abi.
Tamam. Neredeler?
Gel baba ya. Mehmet abi aboneliğin uğurlu geldi. <laughs>
Ya.
Yorulsun biraz. Hafif takım bu, çok ince.
Ya ben görmeden atınca hiç zevk almıyorum.
Ahmet uğurlu geldim be. <laughs> Oy oy.
Ama yapıştı.
Aldın mı? Hadi abi çok güzel. Harikasın ya.
Çekiyor musun?
Çekiyorum, kayıttayım, sen de çekeceksin.
Vallahi bravo. <laughs> Sana hemen abone olacağım.
Benimki kayıt yardırdı gidiyor abi bu.
Çıkıp çıkıp abone olacağım şimdi.
<laughs> Dur, dur Mehmet abi geliyorum, seni de alacağım.
Tamam ama yaklaştırma işi.
Çek, dur abi dur şunu alayım da.
Tamam. Uğurlu geldi. Vay maşallah.
Evet.
Çektin mi bunu?
Evet abi seni de çekiyorum, kayıttayım.
Alıyorum.
Evet Mehmet abi. Ha, maşallah. Allahu Ekber.
Bereketli olsun.
Bereketli olsun aynen.
Hadi bakalım.
Balıklarımız şöyle. Mehmet abi ben yapıştırdık.
İkili. İkili ikili. Murat Hocam.
Çok güzel. Abi tebrik ediyorum seni.
Süper. Ne demek ya?
Harika. Ahmet de uğurlu geldi. 112 Ahmet'e selamlar. <laughs>
Evet.
Evet, maşallah abi maşallah.
Maşallah maşallah. Bereketli olsun.
Harika. <laughs> Evet.
Uğurlu geldin.
Vallahi bir anda sürü geldi arkadaşlar.
Kesinlikle.
Harika balıklar aldık.
Kısmet ya.
Oltamızı şöyle yan koyalım. Ay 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 ay. Maşallah. Ya ne güzel aksiyon veriyor ya.
Kesinlikle.
Abi sana bilge poşeti vereyim ben şimdi.
Kesinlikle.
<laughs>
Hemen bilgi kırtasiye poşetlerimizi çıkaralım.
İzliyorlar mı onlar da?
Tabii.
İyi, onlara da selam buradan.
Evet şimdi. Abi sana şöyle ince uzun bir poşet yeter mi?
Yeter.
2 tane. Evet.
Bilge Kırtasiye'ye teşekkürlerimizi sunalım.
Evet buradan selam gönderelim.
Aynen.
<laughs> Eyvallah abi.
Çok teşekkür ediyoruz poşetler için. Hem de doğa dostu poşetler.
<laughs>
Süper.
Kesinlikle aynen. Görüşürüz Ahmet.
Var mı? Devam mı? Yok. Baktılar mı?
Vallahi oynak bir anda geldi, aldık.
Ben görüyordum ileride de çok hızlı geldi. Benim çantam.
<laughs>
Ben de çok büyük balık peşinde değilim. Seninki de aynı bak, mütevazi bir çanta küçük yeter.
Evet. Yeter.
He.
Sadece şey diyorum, poşetle hava gelinmez.
Kokuyu bile insan özlüyor biliyor musun?
<laughs> Arkadaşlar balığımızı hangi takımla aldık? LRF takımımla Okuma Deep Ranger 1.8 gram atarlı. İpim 0.0. Aman abi dikkat et. Bak çıktın kayda.
Orayı kes.
<laughs> Keselim mi?
<laughs>
Ya yayınlayalım ya.
Yok yok, orayı kes.
<laughs> Evet.
<laughs>
Savage Gear Psycho Sprat 10 gram arkadaşlar. Mavi olan modeliyle aldım. Liderim de 0.30 Trabucco. Bu arada Ramazan'a çanta için teşekkür etmek istiyorum. İkinci avımızda balığımızı aldık. Ramazan güzel bir çanta yaptırmış bana. Sağ olsun. Şöyle benim logomu da yapmış. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Buradan selamlar olsun. İnşallah daha güzel balıklarımız olur arkadaşlar. Oltası suda olan herkese rastgele.